Şunu açık söylüyorum. Bu CHP, bu Bay Kemal, Bay Kemal, sen bizim Türkiye'de, Türkiye dışında kazandırdığımız eserlerle ancak turistik seyahat yaparsın. Şöyle eline diline dursun. 12 tane belediyem var. 13 tane belediyem büyük şehir olarak var. Sen o büyük şehirlerde ne yaptın? Ne yapıyorsunuz? Bunu söyleyin. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Kiptaş'ı kurdum. Ve Kiptaş'ta, İstanbul'umuzda özellikle süratle ilk defa tarihinde görülmemiş konutları yaptık. Ve bu süreç devam ediyor. Değmez. Değmez, değmez. Ona siz SSK'nın hesabını sorun. SSK'nın başındayken, affedersiniz, çocuğumu, torunumu bilemem. Onu nasıl SSK'lı yaptın, onun hesabını sorun. Bunların bütün hedefi kesinlikle tacizdir, yolsuzluktur, yoksulluktur. Ülkemizin 81 vilayetinin ve ilçelerinin her biri gibi İstanbul'umuz ve Zeytinburnu'muzda bu kampanyadan hissesine düşeni alacaktır. Diğer yandan bugüne kadar yürüttüğümüz çalışmaları da titizlikle takip ediyor, neticelendiriyoruz. Bu çerçevede ilçemizin Sümer Mahallesi'ndeki Sahil Park Evleri bölgesinde 2867 konut ve 151 dükkan inşa ettik. İçinde bulunduğumuz eski askeri lojmanlar bölgesindeki yapıları Başakşehir'e taşımış, yerini de ilçemiz için yeni bir nefes, yeni bir hayat alanı olarak kullanılmak üzere tahsis etmiştik. İşte güzellik karşımızda. Şöyle ekrana bakalım, Millet bahçemizi görelim. Burada hizmet